Bizim cömert bağışçılarımız var ya, cömertliği konuştuk.
Hı hı. Evet.
Onlar da dedik bu yavrularımızın sünnet organizasyonunu işte ama bir yavrumuzu sahiplenerek ama gücü nispetinde destek olarak havuza biriktirmek suretiyle başlattık. Ve elhamdülillah bu sene 5.sini yapıyoruz. Tahmin ediyorum herhalde şu ana kadar bir 250 sayısını geçmişizdir yani 5.
Maşallah.
sene.
La kuvvete illa billah.
Ortalama 50-60 tane yavrumuz sünnet oluyor.
Çok güzel.
Bu sene tabii kayıtlar daha devam ediyor. Yani bu son haftaya kadar 17 Ağustos haftasına kadar kayıtlar devam edecek. Bize müracaat ediyor. Bizim uhtemizde olan ailelerin dışında ihtiyaç sahibi olduğunu beyan eden ve bizim de kanaat getirdiğimiz aileler müracaat ediyor. Ve biz ne yapıyoruz? Bu yavrularımıza her yıl anlaştığımız bir yerde böyle şehzade kıyafetleri giydiriyoruz.
Evet. O kıyafet zaten şehzade kıyafetidir, değil mi?
<laughs> Evet.
Sünnet kıyafeti dediğimiz.
Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Çok da güzel.
Bu yavrularımızı anneleriyle beraber Sultan Abdülhamit Han'ın kabri şerifine ziyarete götürüyoruz. Ayasofya'yı ziyaret ettiriyoruz. Böyle bir gezi de plan Eyüp Sultan'a götürüyoruz ondan sonra.
Çok güzel. Unutamayacağı bir gün aslında yani bir çocuğun.
Evet. Aslında bizim de unutamadığımız bir gün oluyor Mustafa Bey.
Tabii. Doğru.
Bunun yanında bu yavrularımıza bir tarih bilinci verdikten sonra üçüncü aşama bunları ameliyat ettiriyoruz. Bir anlaştığımız bir sağlık kuruluşunda. Ankara'da olanlar Ankara'da, Bursa'da olanlar Bursa'da. İnşallah seneye Konya'da da olacak bu. Allah izin verirse.
İnşallah.
Sonrasında ne yapıyoruz? Bu yavrularımızı sünnet ettirdikten sonra bir de onlara nakdi bir hediye takdim ediyoruz. Böylece hem o ailelerin bir ihtiyacı görülmüş oluyor. Onlar için önemli bir şey, güzel bir törenle de taçlandırılmış oluyor. Hem tarih bilinci yeni yetişen nesillere veriyoruz. Hem Sultan Abdülhamit Han'ın adetini yaşatıyoruz. Hem Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşatıyoruz. Aslında gerçekten bu sünnet organizasyonu Hayder'in her yıl yaptığı ve her yılda sayısı artarak devam eden ve ciddi de bir telaşı olan bir organizasyon.
Hı hı.
Neden Mustafa Bey? Çünkü hastaneyle anlaşmanız lazım. Sağlık hijyen koşullarına dikkat ederek bir plan yapmanız lazım. Aileleri tespit etmeniz lazım. Ondan sonra bu çocuklara terziden ölçü aldırıp kıyafet diktirmeniz lazım. Başlı başına tatlı bir telaş diyelim buna.
Evet.
Hem de ecdadımız Sultan Abdülhamit Han'ı da yad ediyoruz. Bu anlamda da çok güzel oluyor. Çok da mutlu oluyoruz. Onu da söyleyeyim. Elhamdülillah bu sene de bu organizasyonu 17 Ağustos'ta gerçekleştireceğiz. İnşallah biz tabii önceden programı ilan ederiz. Bağışçılarımızdan da katılmak isteyenler olursa Abdülhamit Han'ı hem ziyaret ederler. Belki bu sene bir ziyaret de organize edebiliriz. Bakalım, dur bakalım inşallah.
İnşallah.
Yani güzel bir
Yani düğün telaşı gibi bir telaşınız var aslında, değil mi?
evet.
İnşallah.